Merhaba, merhaba Ferahtv YouTube kanalımdan sevgili Trabzonsporlular, hepinize merhaba. Öncelikle kanalıma, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Yurt içinden, Türkiye'den beni takip eden Bordo Mavili taraftarlar ve özellikle de gurbetçi Trabzonsporlulara çok teşekkür ediyorum. Videolarımı izliyorsunuz, beğenilerde bulunuyorsunuz. Bu anlamda da bana desteklerinizin hem Türkiye'den hem de dünyanın dört bir yanındaki Trabzonsporlulardan desteklerinizi bekliyorum. Gurbetçi taraftarlarımızdan da Ferahtv'de kalmayı, abone olmayı ve Trabzonspor'la ilgili gelişmeleri benim kanalımdan takip etmeyi unutmayın lütfen diyorum. Evet, bir önceki transfer videomda sizlere Trabzonspor'un almayı düşündüğü, harekete geçtiği 3 tane önemli ismi duyurmuştum. Bu 3 önemli ismi mercek altına almıştım. Öncelikle bunları hatırlayalım. Kimdi bu 3 isim? Bunlardan biri forvet hattına düşünülen Wout Weghorst'tu, birinci isim. İkinci isim yine stoper hattı için düşünülen bir oyuncu Marlon'du. Ve üçüncü isim ise Trabzonspor'da oynamak istediğini söyleyen gurbetçi oyuncu Cihan Çanak'tı. Evet, Bordo Mavili kulübün bu 3 isimle ilgili de temasları devam ediyor. Ve dediğim gibi bu 3 isimle ilgili de olacak olan yeni bir gelişmede tekrar sizlere bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Ve şimdi tabii ki yeni transfer gelişmeleri var. Bununla ilgili de haber kaynaklarından edindiğim bilgileri, notlar aldım, derledim, topladım, üzerinde çalıştım ve şimdi sizlerle bu yeni transfer gelişmelerini paylaşacağım. Sıkı durun sevgili Trabzonsporlular. Evet, öncelikle Trabzonspor, Marco Reus'tan sonra Borussia Dortmund'un başka bir dünya yıldızını daha gündemine aldı. Kim bu isim? Bu isim Mats Hummels. Evet, biraz Mats Hummels'le ilgili bilgi vermek istiyorum size. Bayern Münih altyapısından yetişen Hummels 2008 yılında Dortmund'a kiralanmıştı. Burada çok iyi bir sezon geçirince 4,5 milyon euro karşılığında bir sonraki sezon bonservisi ile Dortmund'un tapulu oyuncusu olmuştu. Dortmund'da müthiş bir kariyer yapan ve bir anda bütün dünyanın dikkatlerini üzerine çeken Hummels 2016'da tam 35 milyon euro karşılığında Bayern Münih'e transfer olmuştu.
Bayern'de de çok başarılı 3 sezon geçiren Hummels 30 milyon euro karşılığında Dortmund'a geri dönmüştü. Bunlar oldukça iyi rakamlar. 35 yaşındaki tecrübeli stoper Alman milli takımında da 78 kez formasını giydi. 1.91 boyundaki Hummels bu sezon Dortmund formasıyla 30 maça çıkıp 3 gol attı. Hummels'in sezon sonunda Dortmund ile sözleşmesi sona eriyor ve bu anlamında da Trabzonspor'un da radarına takılan bir futbolcu. Bu arada Hummels'le ilgili sosyal medya üzerinde bir röportaja denk geldim. Hummels şöyle diyor verdiği röportajda: 17 yıldır aynı şekilde sürdürdüğüm bir yaşam tarzı var. Kesinlikle ilk önce bundan kurtulmak istiyorum. Ne zaman yiyeceğime ve ne giyeceğime karar vermek istiyorum. Örneğin profesyonel bir futbolcu ne zaman tatil olduğunu asla bilemez. Bu röportajında da görüyoruz ki Hummels de futbol kariyerinde, futbol hayatında bir değişiklik düşünüyor ki az önce de dediğim gibi Dortmund ile sözleşmesi de sona eriyor. Evet, bakalım Bordo Mavili kulüp Hummels'le ilgili nasıl bir yol alacak? Gelişmeleri tabii ki burada yine sizlere aktaracağım. Evet, Trabzonspor bir taraftan Marco Reus, diğer taraftan da Mats Hummels için Dortmund ile görüşmelerini sürdürüyor. Yani hem Reus hem de Hummels Trabzonspor'un radarı altında. Bakalım Dortmund kulübüyle nasıl bir anlaşma olacak? Evet, sevgili Trabzonsporlular, Oliver Torres ile ilgili de daha önceki videolarımda sizleri bilgilendirmiştim. Bunun üzerine konuşmuştuk gelişmeleri. Şimdi bakalım, takip edelim tekrar nasıl. Bordo Mavililer Oliver Torres transferinde büyük bir aşama kaydetti ve mutlu son artık çok yakın. Öncelikle bunun müjdesini verebilirim siz Bordo Mavililere. Evet, şimdi gelelim gelişmelere. Torres'le ilgili gelişmeler şöyle. Trabzonspor sezon sonunda Sevilla ile sözleşmesi bitecek olan Torres'e 3+1 yıllık sözleşme önerdi. 28 yaşındaki İspanyol yıldız Trabzonspor'un şartlarını kabul etti. Bu transferin gerçekleşmesi de artık detaylara kaldı. Abdullah Avcı merkez orta saha 10 numara ve sol kanat oynayan Torres'i çok istiyor. Aldığım duyumlar bu yönde. Torres'le ilgili de yine detaylara girecek olursam, bu sezon tüm kulvarlarda 32 maça çıkan Oliver Torres 1859 dakika sahada kalmış bir futbolcu.
Oliver Torres'in güncel piyasa değeri 6 milyon euro sevgili Trabzonsporlular. Tam bir kupa canavarı diyebileceğimiz Torres'in kariyerinde 6 kupası var. Bu da çok önemli bir rakam. Ve Torres daha önce Atletico Madrid, Villarreal ve Porto gibi önemli kulüplerde de top koşturmuş bir oyuncu. Evet, Sevilla 2019'da Torres'i Porto'dan 11 milyon euroya transfer etmişti. Evet, az önce de dediğim gibi Torres'e 3+1 yıllık sözleşme önerdi Bordo Mavili yöneticiler ve İspanyol Yıldız da Trabzonspor'un bu şartlarını kabul etti. Dediğim gibi mutlu son artık bu isimle ilgili çok yakın, anlaşma sadece detaylara kaldı. Bakalım neler olacak, gelişmeleri yine Torres'le ilgili de son dakika bilgilerini yine sizlere aktaracağım. Ve evet, varan 3 diyebileceğim bir diğer transfer gelişmesi de Berat Özdemir'le ilgili. Berat Özdemir Trabzonspor'da kalmak istiyor. Trabzonspor bu sezon başında kiralık olarak kadrosuna kattığı Berat Özdemir ile devam etmek istiyor ve aynı şekilde Berat Özdemir'in de Bordo Mavili kulüpte kalmak istediği duyumlarım arasında. Berat'ın bonservisi bildiğiniz gibi Suudi Arabistan'ın Al İttifak takımında. Bordo Mavili yönetimin 25 yaşındaki Berat Özdemir'e kulübünden bonservisini alırsan seninle devam ederiz dediği ve Berat'ın da Al İttifak Kulübü yöneticileri ile görüşerek bonservisi konusunda kolaylık isteyeceği kulağıma gelen haberler arasında. Eğer Berat Suudi kulübünden bonservisini alırsa önümüzdeki sezonda Bordo Mavili formayı giyecek ki genç futbolcunun da gönlü zaten Trabzonspor'da kalmaktan yana. Bakalım bu noktada da Al İttifak Kulübü'nden nasıl bir cevap alacak Berat Özdemir? Bununla ilgili tabii ki gelişmeleri de yine burada Ferah TV'de takip edeceğiz. Evet sevgili Trabzonsporlular, Varan 4'te şöyle bir haber gündeme geliyor. Union Berlin'in teknik direktörü Nenad Bjelica sezon başında Trabzonspor'a transfer ettirdiği Mislav Orsic'i ısrarla istiyor. Yaz dönemi hazırlık kampında çapraz bağ sakatlığı yaşayan Orsic 6 aylık bir tedavi sürecinin ardından iyileşti ve artık Abdullah Avcı'dan forma bekliyor. Union Berlin'in Orsic için 10 milyon euroluk bir teklif yapması durumunda Bordo Mavili yöneticilerin Alman kulübü ile masaya oturabileceği de bana gelen bilgiler arasında. Çünkü dediğim gibi Union Berlin'in teknik direktörü Bjelica Orsic'i ısrarla istiyor ve 10 milyon euroluk da bir teklif alırsa Bordo Mavililer bu kulüple masaya oturacak. Trabzonspor bildiğiniz gibi arkadaşlar bu sezona Bjelica yönetiminde girmişti. Orsic gibi önemli bir oyuncuyu kadrosuna transfer etmişti. Ancak Bjelica başarısız olunca görevine son verilmiş ve Bordo Mavililer'de teknik direktör olarak 2. Abdullah Avcı dönemi başlamıştı. Evet, bu noktada da bakalım Orsic'le ilgili nasıl bir gelişme olacak? Alman kulüple masaya oturulacak mı? Bunların hepsi merak konusu. Evet sevgili Trabzonsporlular, son gelişmeler, edindiğim bilgiler bu yönde. Tabii ki dediğim gibi burada gelişme haberini verdiğim her futbolcunun her haberin takibini yapıyoruz. Devamını getiriyorum. Hem yeni duyduğum transfer gelişmeleri hem de daha önce masaya yatırdığımız oyuncularla ilgili de devam eden gelişmeleri sizlere elimden geldiğince aktarmaya çalışıyorum. Evet sevgili Trabzonsporlular, beni takipte kalın. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Buradan gurbetçi Trabzonsporlulara da yeniden sesleniyorum. Hem bana verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum. Sizin beğenileriniz, önerileriniz inanın beni daha çok motive ediyor ve ben de daha çok Trabzonspor'la ilgili haber vermek için kolları sıvıyorum. Tekrar teşekkürler. Yeni gelişmelerde, yeni Trabzonspor videolarında yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ferahtv'de kalın. Sevgiler.